Kardeşim bak sakin ol şu anda.
Kardeşim senin çekineceğin, korkacağın bir şey mi var?
Ee, hiçbir şey yok. Birisi sana böyle bir şey göndermiş.
Benim şaşırdığım o değil ya abi.
Ne?
O böyle bir anda
O dediğin kim? O.
tek bir şeyle her şeyi böyle yakıp yıkabilecek ve bir daha da asla görüşmeyecek bir insan.
Gözde'den bahsediyorsun.
Ama sen Gözde gelmeden o moda girdin kardeşim.
E tamam şu an ama ama şu an bir şey söyleyeceğim. Şu an zaten yakıp yıkıyor. Farkındaysan.
Ha Gözde mi bunu yapmaz diyorsun? Yoksa
Hayır hayır.
Hayır,
bunu yollayan ben...
Bunu yollayan insan yapmaz.
düşündüğü birisi var. Şu an kafasında düşündüğü birisi var kardeşim. Diyor ki o böyle bir şey yapmaz. Bence diyor bunu o yaptı gibi düşünüyor şu an ama
Parfüm var ya.
Ki seni seviyor. Seni sevmese böyle bir şey yapmaz.
böyle bir şey yapmaz diyor ama kokusuna kadar biliyor. Kokusuna kadar biliyor ama diyor
Bunu seven biri
Eski sevgili mi?
ki normalde o diyor yakar yıkar diyor. Zaten şu an yakıp yıkıyor, farkında değilsin herhalde sen.
Şimdi bugün bana e, ismi cismi belli olmayan e, bir insandan bir börek geldi. E, ve Gözde gelip bana bunun tepkisini verdi ve e, hemen hemen bu tanışma yolunu bitirmeye yönelik hareketler yaptı. E, Gözde, ben aynı durum senin başına geldiği zaman e, bu sınavdan geçmiştim. Senin elinden tutup seni götürmüştüm. E, ama senin bana güvenin yokmuş demek ki. Sen bu sınavdan geçemedin.
Bu böreği yani bu olguyu yaratacak, bu notu yazacak kişi bunu yapmaz diyor normalde.
Tamam işte Serap'tan bahsediyor.
Tamam Serap'tan bahsediyorsa niye? O zaman kendisi de söylesin. Serap'tan bahsediyorsun.
Çünkü Serap'la dışarıda görüşüyor.
Gel konuşalım biraz. Gel. Gel. Hadi konuşalım biraz. Gel konuşalım biraz. Böyle gel gel. Gitme oraya.
Pardon, tamam siz gelin buraya.
Ben çok iyi olamayabilirim. Özür dilerim.
Hayır, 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 hayır. Hadi siz böyle gelin. Konuşun siz, o önemli şu an yani. Gel içeri git.
Bak. Kim yapmış? Kimdir bilmiyorum. Ne üstünde bir isim yazıyor ne başka bir şey. Bunun için aynı durum senin de başına geldi. Ben seni dinlemiştim. Yakıp yıkmadım, gitmedim. Bir şeyleri bitirmedim, git onunla mutlu ol demedim. Sana aynı durum senin başına da geldi. Bilmiyorum, inan bilmiyorum kim, ne için böyle bir şey yaptı. Nedir ne değildir bilmiyorum.
Ama biraz anlayışlı olmanı istiyorum senden. <clears throat> Çünkü gerçekten ne üstünde bir isim var ne başka bir şey. Kimden geldi, kim ne için böyle bir şey gönderir bilmiyorum Gözde. Bilmediğimiz bir şey için mi yakıp yıkacağız?
Sorun ne biliyor musun? Senin günlerdir olan saçma hareketlerin.
Ne, ne yaptım ben sana saçma bir hareket?
Benden değil kendinden emin olamaman. Bunu sadece ben görmüyorum belki. Ben ilk önce ben görüyorum, hissediyorum ama etrafımızdaki insanlar da görüp hissediyorlar. O yüzden bu dolduruşa gelmek değil. Benim bildiğimi, hissettiğimi sadece herkes biraz daha geç hissediyor. Ben sana daha yakın olduğum için. Gelen notlar olabilir. Sana birileri bir şey gönderebilir. Kimden olduğunu da bilmeyebilirsin. Ama böyle bir tepki veremezsin. İlk gördüğünde hayır o değil, o olamaz diyemezsin. Ben ilk gördüğümde yaşadığım şok sadece sana kendimi ifade edemezsem çok üzülürümdü. Ne onu gördüğüm için ne başka bir şey için. Senin yaşadığın şok, ay hayır o olamaz. Kim olduğunu düşündüm. Hiç ben aklına dahi gelmedim. Ben seni izledim, gördüm. O yüzden artık senin hayatında kendimi hiçbir şekilde değerli hissetmiyorum. Sana ne gelirse gelsin.
Bu mu? Pardon, anlayamadım. Bunun için mi?
Sana ne not...
Bilmediğimiz, nereden geldiği belli olmayan bir şey için mi bunu?
Bak anlatıyorum. Bak anlatıyorum sana. Sana her yerden yazı da gelebilir. Her şey gelebilir. Anladın mı? Kimden, kimin gönderdiğini de bilmeyebilirsin. Ondan bahsetmiyorum. Sen kendinden bu kadar emin olamazken ve sürekli değişik değişik hareketler yaparken böyle bir şey gelirse
Ne benim değişik hareketim Gözde? Ne benim değişik hareketim bana söyle. Ne değişik hareket yapmışım?
belki de bir ilişkiye başlamama sebebim budur.
Pardon.
Her ilişkinin
E Gökhan da şimdi ilişkisi var diyor Berker'in dışarıda.
Ya Gökhan diyor, Berker susuyor, bakacağız.
Berker belki Gökhan'la zaten konuşan bir insan değil ki, belki hiç umursamamıştır söylediğini.
Şu an kafası zaten gidik çocuğa. Hangi soruyu sorarsak soralım cevap vermiyor.
E tamam da böyle bir ithamda da kimse susmaz yani kardeşim. Şimdi itham var ortada yani. Dışarıda sevgilim var diyor adamın. Sen susar mısın?
Neyi?
Sen susar mısın sana dese?
Zaten Berker şoka girmesiyle zaten bir şeyin olduğunu anladın mı yani? Şoka girdi, çocuk konuşamıyor ya. Hayır böyle bir tepsi gelemez. Yani haklılık payı olsa ya da bir şey olsa, durum olsa, kendisi olsa. Kız geldiği zaman burada kızın karşısında bile sessiz kaldı ya. Hiçbir şey söyleyemedi, bilmiyorum diyor.
Ben de tam nedense hayatında başka biri olduğunu düşündüğüm zamanın üstüne böyle notlar gelmiş.
Diyebilirdim. Üç aydır bu evin içerisindeyim ve hayatımda, hayatımda bu evin dışında hiç kimsenin zaten olamayacağını bilmen gerekiyor.
Ne kadar da doğru şeyler hissetmişim.
Dışarıda bir insanla bu evin içerisindeyken birlikte olamayacağımızı bilmem gerekiyor, biliyorsun.
Duygusal olarak vardır belki.
Ben de sana söylerdim o zaman git onunla mutlu ol diye. Söylemedim.
Çünkü ben böyle bir tepki vermedim sana. Çünkü ben burada kendimi parçaladım ya kendimi ifade edemezsem diye.
Sen öyle bir tepki vermedin mi?
Senin gibi rahat rahat karşıma açıp bana sesini yükseltme demedim.
Olayın şokundaydım Gözde. Ne olduğunu anlayamadım. Kim niye böyle bir şey yapar, ne için yapar onu düşünüyordum. Ama git onunla mutlu ol ne demek?
Şimdi benim söylediklerime mi takılacağız?
Hayır, o değil.
Şu kadar olayın üstüne. Ben neden sürekli hep en mutlu olduktan sonra mutsuz olmak zorundayım?
Şu kadar olay dediğin seninle, seninle, seninle güzel, seninle güzel bir gün geçirdik ve üstüne böyle bir şey oluyor.
Neden? Neden bunu ben yaşıyorum?
Bilmiyorum diyorum sana.
Ben neden senin yanındayım Berker biliyor musun?
Ben ne, ben ne yapabilirim?
Beni mutlu edebileceğine inandığım için yanındayım.
Evet.
Geldiğim günden itibaren ben hiç mutlu olmadım. Bir dakika bile. Evet çok kısa bir zamandır buradayım ama bir dakika bile ben hiç mutlu olmadım.
O yüzden de,
Ben bunu herhangi birine söylemiyorum şu anda. Benden hoşlandığını söylediğin için sana bunu söylüyorum.
o, o yüzden de evet, <clears throat> evet, evet, aksini iddia etmedim. Ama hoşlandığın insana git onunla mutlu ol veya git başkasıyla mutlu ol diyebilir misin? Diyemezsin.
Sana yakışanı yapıyorsun şu an.
Ben her zaman bana yakışanı yaptım. Bana yakışmayan hiçbir şey yapmadım. Senden etkileniyorum dediğin insana git onunla mutlu ol diyemezsin. Hiçbir şey bilmiyorken.
Tam özür dilerim ben sana böyle bir şey söylediğim için.
Hiçbir şey bilmiyorken.
Özür dilerim böyle bir şey söylediğim için.
Tamam. Sen biraz kafanı topla. Daha sonra konuşuruz yine.
Görüşürüz.
Berker, her şey yolunda mı?
Değil.
Hı?
Değil.
Suçlu musun?
Seni hiç böyle görmedim ya. Bilmiyorum, çok canım sıkılıyor.
Bilmiyorum, olayı anlayamadım.
Biz de anlayamadık da sen orada öyle bir tepki verdin ki yani inşallah o değildir o mu falan dedin.
Yani ben çünkü orada o yok şu yüzden e, bir söz vardı orada.
Bizim midemiz bulandı kardeşim.
Bu o sözü daha önce bir kişiye söylemiştim. Ama onun olması imkansız. O yüzden bu kadar büyük bir tepki verdim.
İmkansız.
Acaba onun olması imkansız olduğu için şoka girdim.
Hı.
Mümkün değil çünkü böyle bir şey.
Buraya böyle bir şey göndermesi mümkün olmayan bir kişi mi? Neden mümkün değil?
Ya mümkün değil.
Konduramadığım birisi mi?
Yani ya, asla bunu yapacak biri değil yani. Hani.
Vallahi asla yapmaz dediklerimiz çok şey yapıyor.
Görüşürüz bakalım. Hadi görüşürüz.
Bu kız üzülmesin de.
Hiçbirimize. Bu gerçekten sana inanılmaz bir enerji verecek.
Sinirli oluyorum.
Yani gerçekten felaket bir şey ya.
Çok güzel, sen de ya.
Ben yedim zaten evde. Vallahi yedim.
Bu hepimiz için geçerli aslında, biliyor musun? Hepimiz için. O yüzden fazla kaptırmadan yaşamamız lazım.
Tek korkum, en büyük korkum bu.
Hayır, korkmuyoruz, tamam mı? Bak benim de böyle korkularım vardı. Artık kendimi daha fazla hani evet bir ilişkimiz var, evet değer veriyoruz ama her zaman ne olacağını bilelim. Yani anlatabildim mi? Fazla kaptırmayalım. Her zaman bir adım böyle geride duralım diyorum, diyorum ben yani. Çünkü ummadığımız her şey olabiliyor. Üzülme o yüzden, ağlama, tamam mı?
Bugün gerçekten Berker'le Gözde çok güzel bir gün geçirmişti ama onun üzerine bu bir sürü şey yaşandı. E, bir börek falan geldi. Ben Berker'i tanıyorum. Üç aydır burada arkadaşlığımız var. O anki şok ifadesi beni gerçekten çok şaşırttı. Ve bunun üzerine akşam e, konuşuldu bu konu. Ve Berker sanki diğer tarafta bu böreği gönderen kişi bir ışık yaksa, küçücük bir ışık yaksa böyle tekrardan yelkenleri fora, fora indirecekmiş gibi. Hani en azından Berk şeyden e, Gözde'den bu kadar hoşlanıyorken, bunca şey yaşanırken, o kız bu kadar ağlarken bir kolundan tutup bir şeyleri anlatabilirdi, onu yapmadı. Yani bilmiyorum bu kız ortaya çıkacak mı, sonucu ne olacak ama Gözde üzüldü, daha da üzülmesini istemem. Berker'e de kızgınım açıkçası.
Sen iste, kısmetse Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.